Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben Remzi Güldağı. Konya Bozkır Sorkun Köyü'nden herkese hayırlı huzurlu günler. Allah'ım hastalara şifa versin, ölenlere Allah rahmet eylesin. Darda kalanlara, zorda kalanlara Allah'ım kolaylık versin. Gördüğünüz gibi gene yağıyor.
Ya yanına koyuver. Niye çalmıyor?
Köyümüzden manzarayı çekelim tabii canım. Gördüğünüz gibi sobada kek yaptık arkadaşlar. Gerçekten şimdi keki de göstereceğim size. Yusuf.
He.
Gel git bakayım ya.
Anne cidden ver.
Keki buraya koyduk soğusun diye. Bakın dumanlar çıkıyor böyle bir. Gerçekten aslanım be. Böyle havada sobada kek de gider değil mi ya? Şöyle çayla ne gider ya. Köyümüz soğuk arkadaşlar. Yağıyor da yağmaya da devam ediyor.
Gel bakayım abi, ev yapalım.
1 metreye kadar kar oldu. Maşallah maşallah. Neyden oğlum sen?
Ev yapacağım.
Ev mi yapacaksın?
He.
Gene eldivene giymişsin ya.
He.
Bakayım ben bir. Kimin o eldiven?
Benim.
Senin de Fenerbahçeli ya.
He.
Kimin oynayacak Fener bugün?
Alanya yıkacağız.
Ne? Yok ulan sen de Alanyalılar yıkar Fener'i Fener.
Alanya neymiş ya? Altay geldi. Mesut zaten var.
Eşek oğlu eşek. Onları bilirdin de dersine çalışsana.
Çalıştım ha değil mi?
Ha çalıştın mı?
Sen
Alanya'nın
Alanya'nın bunları nasıl var?
geçen dönem yıktıydı Alanya Fener'i ya. Fener.
Ne yıkacağı bir bir kaldı. Ha.
Ne bir bir lan yıktı be.
Ya bu kardan olmaz ki ya.
Fener'in 6 tane futbolcusu olmuş. Kaç karın içinde dolanıp durma.
İrfan Can yok, Mert Hakan yok.
Öyle mi?
Yok. Hı. O oyuncular olmadığında. Ne bileyim ya.
Ya.
Ne bileyim belki yıkılır.
Onlar yoksa sakat işimiz canım. Konya kimle oynayacak?
Ne bileyim, gol onu bilmiyorum.
Konya Kayseri ile oynayacak lan be.
Şunu şey yapsam bir şey olur mu?
Elden buzları kır bakayım haydi kalktır bakacak. Hoppa.
Hani şurada bir yerde delik var.
Neyse arkadaşlar evde zoba da yanıyor.
Dur bakayım.
Takacak da zobanın başına çekelim ya. Öyle değil mi? İşte köyümüzden manzara böyle karlı, puslu, soğuk bir havada. Şuna baksanıza bir ya. Allah zemeri de böyle ayaz olmaz ya. Bak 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 bak. Buzlara bakın arkadaş bir ya.
Şimdi yapacağım yerin alanına ayarlayayım.
Neyse arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle havada zoba dayanmadı mı olmaz yani. Düdüklüde kuru fasulye varmış. Zoba dayanıyor tabi. Çay da demlemiş hanım. Bir bakalım hele şöyle bir. Oh be. Zobalar yanıyor bakın bir. Düdüklüde sese bakın be. Allah izin verirse kuru fasulye de akşam yiyeceğiz. Evden de manzaralar böyle arkadaşlar işte. Aynen tekrar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'ım hastalara şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Darda kalanlara, zorda kalanlara Cenab-ı Mevlam yardımcı olsun. Allah'a da yardım, Allah'ımıza da tabi şükürler olsun. Dua edelim. Nereden geldik, nereye gideceğiz demeyelim. Arkadaşlar topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Allah'ım hastalara şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Haydi Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.